Kutsal kitaplarda bulunması ve bütün kültürlerde bulunması bunu bütün dünyadaki milletlerin tek ortak destanı olmasına sebep olmuştur tufan. İkinci bir böyle global çapta bütün milletlerin ortak kültürü olan böyle bir destan yoktur. Belki Hazreti Adem'den bahsedilen e, diğer kültürlerde bahsediliyor olabilir ama onun dışarı, dışında tufandan bahsedilen dünyada ortak bir destan yoktur. Dolayısıyla e, buradan şu sonuca varabiliriz. Bir tufan olmuştur ama bu tufan nasıl olmuştur o tartışılıyor efendim. Şimdi bugüne kadar tufanın olduğuna dair bilimsel hiçbir kaynak elimizde yoktur. Tufanın olduğuna dair hiçbir kaynak yoktur elimizde. Fakat bulmak zor değil. yüz milyon dolar civarında bir paraya mal olabilir bu. Ama bu mümkün bilimsel olarak. Çünkü tufandan önceki dünya ile tufandan sonraki dünya farklıydı. Yani uzaydan su geldi. Dolayısıyla tufandan önce kara olan yerler bugün denizin altındadır. Buralar mesela şahsi kanaatim, yaptığım hesaplamalara göre Ege Denizi bir göl idi, deniz değildi. Akdeniz parça parça göl idi. Yani İngiltere e, kuzeyden deniz ile, e, dar bir deniz ile, dar bir körfez ile Amerika'ya, e, Kanada'ya bağlıydı. Dolayısıyla bilim insanları araştırmalar yaparak deniz canlılarını, kabuklu deniz canlılarının yaşını hesap ederek bütün dünyada sığ bölgelerde tufanın yaşı bulunabilir. Çünkü tufandan önce buralar neydi? Karaydı. O halde deniz canlılarının yaşı dört yüz beş yüz bin yıl bulununca bu denizlerin altında, yani sığ bölge, bölgelerde, Ege Denizi gibi sığ bölgelerde tufanın yaşını bulmak mümkündür. Fakat böyle bir çalışma yüz milyon dolara mal olur. Kimse de bunun için para harcamaz efendim. Ama zaman içerisinde bilim insanlarının bundan habersiz, bağımsız olarak yapmış olduğu araştırmalar bir araya gelince tufanın yaşı bulunacaktır. Ancak şunu söylüyorum, tufanın yaşını belgeleyecek bilimsel bir olay vardır. Şahsi kanaatim, tufan bütün dünyada olmuştur. Dolayısıyla kutuplardaki buzulların tamamı erimiştir. Yaptığım çalışmalarda gördüm ki tufandaki, tufanda kutuplardaki bütün buzullar erimiştir. E, eğer erimeseydi yaş farklılığı olacaktı. Yaşlar, e, buzulların yaşı a, birden elli bin yıldan iki yüz bin yıla çıkacaktı. Dolayısıyla böyle bir olay olmadığı için şu kanaata varıyoruz. Global bir tufan olmuştur ve yaşı da beş yüz bin yıldan fazladır.
Kutuplardaki buzulların yaşından anlıyoruz ki efendim, tufanın yaşı en az beş yüz bin yıldır. yedi yüz bin yıl, sekiz yüz bin, zayıf bir ihtimalle bir milyon yılı da aşabilir efendim. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bu yönde, bu konuda Kur'an-ı Kerim'e gitmek zorundayız. Yani çünkü elimizde bilimsel kaynaklar yoktur. Yalnız dini kaynaklar var efendim bu konuda. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki gökten su geldi. Bakın yağmur değil. Allah-u Teala buyuruyor ki gökten su geldi. Yağmur değil. Biz e, mesela Türkiye'de en çok yağmur alan yer Rize'yi ele aldık ve bunun üzerine hesaplamalar yaptık. Yıllarca sürmesi lazım bir tufanın olabilmesi için yağmur olsa. Ama tufan bir anda oluyor. Yani bir anda dediğim kısa bir sürede oluyor. Veya belki de birkaç ayda e, bütün dünyayı sular kaplıyor. Yer altından da su geldi. Allah-u Teala buyuruyor ki yer altından da su geldi. Şunu söylüyorum efendim. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre son yirmi yıl içerisinde yaklaşık yerin iki yüz elli kilometre altında e, yaklaşık yine iki yüz elli kilometre kalınlığında bir tabaka var. Bu tabakanın adı geçiş bölgesidir. Transition zone diyorlar. Bu bölgede hidroksitli mineraller var. Hidroksitli mineraller mesela e, sönmüş kireç, bildiğimiz kireç hidroksilli mineraldir. Siz eğer kireci ısıtırsanız dışarı su verir ve dış, ayrıca da sönmemiş kireç verir. Bilim insanları diyorlar ki iki yüz elli kilometre ve veya dört yüz elli kilometre arasında bir transition zone var aşağıda ve burada hidroksitli mineraller var. Eğer bu minerallerdeki su, yani su olarak değil de hidroksil olarak var. Yani bu ısıtılırsa bu madde yeryüzüne Everest'i aşacak su verir. Yani yerin altında böyle bir kaynak mevcuttur. Şimdi bir de soracaksınız hocam, niçin şimdi o su dışarı çıkmıyor da o zaman çıktı? Bunu tetikleyen bir sebep var. O sebep uzayın derinliklerinden gelmiş olan bir kuyruklu yıldızdır. Kuyruklu yıldızlar donmuş sudur. Donmuş tozdur. Ama büyük oranda sudur, donmuş sudur. Güneşe yakın yaklaştıkları zaman erirler. Eridikleri zaman arkalarında uzun bir kuyruk bırakırlar. Onun için kuyruklu yıldız diyoruz. Nitekim uçaklar giderken arkada da bir buhar bırakır. Su buharıdır değil mi efendim? Kuyruklu yıldızlarınki de su buharıdır. Yaklaşık olarak ayın büyüklüğünde bir kuyruklu yıldız dünyaya yakın geçerse yerin içini hareketlendirir efendim. Nitekim mesela güneşle ve ay aynı hizaya geldikleri zaman yerin altındaki fay hatlarını harekete geçirirler. Nitekim bin dokuz yüz doksan dokuzdaki depremden bir hafta önce büyük bir güneş tutulması oldu. Yeri tetikledi. Depremler nasıl olur biliyor musunuz efendim? Yani bir fay hattı var ise güneş ve ay tutulmaları bunları e, hareketlendirir. beş yıl, on yıl sonra olacak bir deprem çok kısa bir süreye sonra olur. Şimdi böyle bir kuyruklu yıldız dünyaya yakın geçtiği zaman dünyanın çekirdeğindeki o erimiş magmayı dışarıya doğru çekmeye başladı. Onun ısısıyla birlikte o hidroksitli gruplar ısındı. beş yüz altı yüz dereceye kadar artık e, bilemiyoruz orasını. Ve orada su oluştu ve su yeryüzüne çıktı. İşte bu su tek başına Everest'i aşacak kadar su mevcuttur yerin altında. Ve ayrıca Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi uzaydan su geldi. Niçin geldi? Bu kuyruklu yıldız dünyaya yakın geçtiği zaman dünyanın çekimine kapıldı. Mesela yirmi sekiz bin kilometre mesafeden geçse, yirmi sekiz bin daha fazla değil, daha yakın, yirmi sekiz bin kilometreden daha yakın mesafeden geçerse kuyruklu yıldızın buzulu parçalanır dünyanın çekiminden dolayı ve parçalar halinde buzullar atmosfere girer, şelale gibi yeryüzüne su akar. Nitekim Güney Amerika'da bir kabile diyor ki tufanda gökten şelale gibi su geldi. Bu ancak nasıl olur? Kuyruklu yıldızın gelmesiyle olur. Uzaydan su nasıl gelecek? Bu kesinlikle bir yağmur değildi. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buna su buyuruyor. Tufanda gelen yağmur değildir. Yağmur bir dönüşümdür. Değil mi? Buharlaşır, geri gelir. Buharlaşır. O dünyada suların yükselmesine değil, sadece sellerin oluşmasına sebep olur. O halde dünyaya uzaktan bir kuyruklu yıldız geldi ve yer altındaki suyu dışarı çıkardı ve ayrıca yeryüzüne de şelale gibi su bıraktı ve tufan oldu. Peki iyi de bu su nereye gitti efendim? Tevrat'ta altı yıl sonra suların çekildiği yazılı. Ama buna doğru diyemeyiz. altı yıl da olabilir. Zamanla bu kelimeler değişebilir. Mesela e, Güney Amerika'da bir kabile diyor ki bu süre elli iki yıldır. Yani sular elli iki yılda çekildi. altı ayda da çekildi deniyor. altı yılda da çekildi deniyor. Ne kadar sürede çekildiğini bilmiyoruz. Ama zaman ile bu sular geldiği bölgeye gitti. Bir kısmı da yeryüzünde kaldı. Nitekim yaptığımız hesaplara göre efendim Akdeniz üç büyük denizden oluşuyor. Ege Denizi hiç yok. Karadeniz küçük bir göl ve ve İngiltere Kanada'ya bir kanal ile bağlı sadece. Tamamen kara. Tufandan önceki dünyanın nüfusu ile tufandan sonraki dünyanın nüfusu da çok farklı olabilir efendim. Çünkü karalar yirmi milyon kilometre daha fazlaydı. Tufan tamamı bir mucize değildir efendim. Bunu şunu söylüyorum efendim. Tufan kesinlikle tamamen bir mucize değildir.
Sadece burada mucize olan nedir? Cebrail Aleyhisselam'ın tufanın olacağını haber vermesi ve geminin şeklini şöyle bir gemi yap buyurmasıdır. Onun dışındakilerin tamamı bilimsel olarak açıklanabilecek olaylardır efendim. Tamamen. Yani mucize diyoruz ki iyi de mucize o zaman her canlıyı yok etmek için tufana gerek yoktur. Musa Aleyhisselam Firavun'un kavminden kaçtı da kurtuldu. Değil mi efendim? Mu, e, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye gitti. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi de dünyanın başka bir bölgesine göç ederdi, kurtulurdu. Tufana ne lüzum vardı? Demek ki tufan globaldir. Demek ki gidecek bir yer yok idi.